Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sonoyuncu Titanium'da otomatik iksir farmı nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk olarak sizlere kendi farmımı göstererek başlayayım. En alttaki iki sırada iksirlerin depolandığı kısım var. Bu sandıkları aşağıya doğru uzatabilirsiniz. Uzatmanızı tavsiyemdir. Benim şu an claim'im tam anlamıyla bitmediği için müsait bir zamanım olmadı. Müsait zamanda bunları uzatmayı planlıyorum. Onun üzerinde 4 sıra boyunca iksirlerin yapım aşaması var. En üstteki iki sandıkta da su şişelerinin depolandığı kısım var. Burada ise su şişelerini elle koymak zor olacağı için böyle küçük kendimce bir sistem yaptım. Bunu sizler de uygulayabilirsiniz. Su şişesini bu şekilde sağ tık yaparak envanterinize dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra her sağ tık yaptığınızda su şişesini envanterinize yer olmadığı için yere atıyor. Ve yere attığınızda da buradaki huniler sayesinde sandığa gidiyor ve bu şekilde elle doldurmanıza gerek kalmadan kolay bir şekilde yapmış oluyorsunuz. Aşağıda ise bu şekilde bir sistem var. Bu sistemimiz iksir farmını otomatikleştirecek olan sistem. Şimdi hazırsanız sıfırdan bir farm yapalım. Evet arkadaşlar, iksir farmını yapacağımız alana geldik. Şimdi sizlere şu şekilde malzemeleri göstereyim. Herhangi bir blok, taş tuğla olmasına gerek yok. Huni, kızıltaş hunisi, simya standı, kızıltaş yineleyici, kızıltaş, kızıltaş meşalesi, karşılaştırıcı, yapışkan piston, kızıltaş bloğu. İlk olarak şu şekilde bir şekil yaparak başlıyoruz. İlk şeklimiz bu şekilde olacak. Ardından buraya bir adet meşale, buraya bir adet yenileyici ve daha sonrasında burayı 5 blok çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 blok çıktıktan sonra bunları kırıyoruz ve arkalarına kızıltaş meşalelerini bu şekilde döşeyeceğiz. Daha sonrasında sandık almayı unutmuşuz. Buraya bir adet double sandık. Bu double sandığa bağlanan bir adet huni. Huni'nin arkasına bir adet huniye bakacak şekilde yineleyici. Ve huni'nin üzerine bir adet simya standı. Daha sonrasında yineleyicinin üzerine bir adet daha huni ve bir adet simya standı ve bir adet yineleyici. Aynı şeyi 4 kere yapıyoruz. Yineleyici, huni, simya standı, huni, simya standı, yineleyici. Bu şekilde 4 adet simya standımız olacak. Daha sonra bu simya standına bağlı bir adet daha huni. Nereye koyduk? Simya standına bağlı bir adet daha huni. Bir adet daha yineleyici. Ve bu huninin üzerine bir adet double sandık. Şu anlık iksir farmımız bu şekilde. Şimdi sıra otomatikleştirme sisteminde. Tam arkasına. Tam arkasına olmasına gerek yok bu arada ama tam arkasına yaparsanız daha iyi olur. Bu şekilde birbirine bağlı 2 adet kızıltaş hunisi yapıyoruz. Daha sonrasında kızıltaş hunilerinin buralarına birer tane blok koyuyoruz. Ve şuraya da bir adet blok koyuyoruz. Daha sonra yapışkan pistonları şu şekilde koyuyoruz. Ardından şuraya bir redstone bloğu ve buralara bakarak, pardon, hunilere bakarak, hunilere değil taşa bakarak karşılaştırıcıları koyuyoruz. Daha sonra buralara redstone, şuraya koyduğumuz bloğu kırdık. Ve buraya da bu şekilde bir redstone. Burayı boş bırakıyoruz çünkü burayı yaparsak direkt otomatikman farmımız başlayacak. Burası boş olduğu zaman farmımızı durdurmuşuz demektir. Daha sonrasında yapmamız gereken şey 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 stack herhangi bir şeyi buraya koyuyoruz. Bu 12 stack kırık taş olabilir, normal blok olabilir, herhangi bir şey olabilir, fark etmez. Bu sizin sürenizi ayarlıyor. Bu huniden diğer huniye aktarılana kadar bu farm işte burada nether wart yapılması gerekiyorsa onu bitiriyor vesaire vesaire, bu şekilde süreyi ayarlıyor. Daha sonra şimdi bir deneme amaçlı koyalım. Buradan malzemelerimizi alalım. Nether wart, barut, ışık tozu, parlayan karpuz. Anında sağlık 2 iksir yapacağım ben şimdilik. İlk sıraya nether wart, altına parlayan karpuz, altına ışık tozu ve en alta barut. Şöyle şunları kıralım. Su şişesini de şişe almamışız. 3 adet su şişesini de Buraya koyuyoruz. Şu an sistem açıkken kesinlikle çalıştırmayın. Sistem açıkken çalıştırırsanız bozulabilir. Şu an sistem kapandı. Buraya bir kızıltaş koyduğunuz anda sistem çalışacaktır zaten kendiliğinden. Çalışmasını bekleyelim. Arkadaşlar bunu beklerken de size önemli bir duyurum var. Discord sunucumuz açıldı. Bu Discord sunucusunda kısa süre içerisinde dev bir çekiliş yapmayı planlıyoruz. Bu çekilişe katılmak için açıklama kısmından Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Sadece çekiliş için değil, ekibimizde yer almak için veyahut da spawner yerimize katılmak için de Discord sunucumuza giriş sağlayabilirsiniz. Farmımız şu an çalıştı. Buraya su şişelerini veriyor yavaş yavaş. 3 adet su şişesi buraya geldi. Buradan Nether Wart bunları garip iksire çevirecek. Evet, garip iksir oldu. Bu süre bittikten sonra tekrardan aşağı verecek kendini. Burada parlayan karpuzlu anında sağlık olacak. Parlayan karpuzdan ışık tozuna geçecek. Burada anında sağlık 2 olacak ve barutla patlayıcı anında sağlık olup buradaki sandığa da olacak. İksirler hazır olunca tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, iksirlerimiz en alt kısma geldi. Burada anında sağlık 2 olmuş. Barutla birlikte patlayıcı anında sağlık olacak. Evet, patlayıcı anında sağlık iksirlerimiz hazır. Daha sonrasında bu tekrardan aktif olunca buradaki sandığa geçiyor buradaki iksirler. Fakat şu anlık ben bunu kapatıyorum. Kesinlikle burada redstone bloğu buradayken kapatmayın farmınızı. Bozulabilir. Bu şekilde çalışmıyorken buradaki kızıltaşı alıp buraya koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kanalımın ilk videosuydu. Umarım sizlere bilgilendirici güzel bir içerik çekmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.